Herkese merhabalar, sayfama ve mutfağıma hoş geldiniz. Çok uzun zaman oldu tuzlu kurabiye yapmayalı. Hatta fark ettim, sayfamda sadece bir tane tuzlu kurabiye tarifi var. Böyle tatlı, çikolatalı kurabiyelerden bir türlü tuzlulara sıra gelmiyor. Ama benim en sevdiğim lezzettir tuzlu kurabiye. Sonunda yaptığım tarifi de sizinle de paylaşıyorum. Hemen yapım aşamasına geçelim. iki yüz elli gram oda sıcaklığına yumuşamış tereyağını yoğurma kabına alıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı dolusu şeker, iki yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz. Böyle hafif tuzlu, şekerli tat seviyorsanız eğer. Bir adet yumurta kullanacağım. Sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. Akını hamura ekliyorum. iki yemek kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. İsterseniz bir buçuk tatlı kaşığı da ekleyebilirsiniz. Bir paket kabartma tozu ilave ediyorum ve unu e, ilk önce üç su bardağı ekliyorum. Daha sonra da ihtiyaç olunca ekleyeceğim. Ya toplamda dört su bardağı ekledim ben buna. Kullandığım su bardak ölçüsü iki yüz mililitre. üç su bardağı unu ilave edip hamuru yoğurdum. Daha sonra bir su bardağı daha ilave ettim. Yani toplamda dört su bardağı un kullandım ama unun markasına göre bu ölçü dört, dört buçuk su bardağı olabilir. Kulak memesi yumuşaklığında bir yumuşaklık olacak hamurda. Gevrek bir hamur. E, hepsini bir anda böyle tezgahın üzerine alıp yuvarlayamıyoruz. Parça parça koparıyorum. E, tezgahın üzerine serdiğim muşambanın üzerine koyuyorum. Bu muşambayı kullanırsanız çok daha kolay olur. Normal bir tezgahın üzerine koyarsanız eğer yapışıyor ve biraz un eklemek zorunda kalıyorsunuz. Ama böyle bir muşamba gerçekten çok işinize yarayacak. Çünkü bunun üzerinde e, rulo yapmak daha kolay oluyor. İnanılmaz gevrek bir hamur, zor toparlanıyor. Çok küçük bir parça aldım, rulo haline getirdim. Üzerinden hafif bastırdım ve bıçakla böyle verev şeklinde kesiyorum. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye diziyorum. Tüm hamura aynı işlemi uyguladım. Hatta dikkat ettiyseniz böyle hamuru rulo yapıp e, üzerinden biraz bastırdıktan sonra iki ucundan da kestim. Çünkü düzgün olmasını istiyorum tüm kurabiyelerin hepsini. Tabii sona kalan hamura bu işlemi yapamıyoruz ama ilk baştan son kalan hamura kadar bunu yaparsanız e, tüm kurabiyeler aynı boyutta olacak. Bir buçuk tepsi kurabiye oluyor bu hamurdan. Yani bol bereketli bir hamur. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye dizdim. Yağlı kağıt kullanmak istemiyorsanız eğer e, kurabiyeleri dizmeden önce tepsiyi birazcık sıvı yağla yağlayabilirsiniz. Önceden ayırmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum. Susam serpiyorum. İsterseniz çörek otu da serpebilirsiniz. Ve önceden ısınmış yüz seksen derece üç yüz elli Fahrenheit fırında üzerleri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Bu da yaklaşık böyle yirmi dakika kadar sürüyor.
Ve kurabiyeleri fırından çıkarıyorum. Tamamen soğuduktan sonra da bir çay demleyip afiyetle yiyoruz. Harika bir kurabiye, inanılmaz gevrek ve gerçekten çok lezzetli bir kurabiye. Gördüğünüz gibi çok da pratik. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz eğer teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni butonuna basıp yoruma bir kalp bırakmayı unutmayın. Başka güzel tariflerde buluşmak çok kolay. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil sesini de açarsanız eğer paylaştığım her tariften ilk sizin haberiniz olacak. Şimdilik hoşça kalın.